Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla karşınızdayım. Bugün ikinci Dünya Savaşı yıllarına geri dönüyoruz ve Sovyetlerin efsanevi ağır tanklarına başlıyoruz. Evet, bugün konumuz Sovyetlerin meşhur K V serisi tankları. Daha çok K V bir'den bahsedeceğiz. K V bir tek bir tankın ismi gibi görünebilir ama dediğim gibi K V aslında bir tank ailesidir. Ruslar ana model üzerinden yirmiden fazla prototip geliştirdiler. Bunların bazılarını tank olarak kullandılar, bazılarını obüs, bazılarını da tank avcısı olarak kullandılar. K V bir serisi gerçekten de Ruslar için son derece önemliydi. Sovyetler için çok önemliydi çünkü İkinci Dünya Savaşı başında Almanlara bu tanklar ciddi anlamda dehşet yaşatmıştı. Savaşın başında Almanların elinde çok düşük kalibreli toplara sahip tanklar vardı. Panzer iki, üç, dörtlerde genellikle yirmi milimetre ile yetmiş beş milimetrelik küçük toplar vardı ve bu toplar K V bir tanklarına karşı hiçbir işe yaramıyordu. İşte bu yüzden Almanlar bin dokuz yüz kırktan sonra Tiger gibi, Panzer gibi, Maus gibi çılgın yatırımlar yapmaya başladılar. Çünkü Almanların K V gibi ağır tanklarına karşı üstün gelebilmeleri için bunu yapmaları gerekiyordu. İşte ben de bugünkü videomda size K V biri ve K V ailesini anlatacağım. Bu seri nasıl ortaya çıktı, nasıl evrimsel süreçlerden geçti, savaş sırasında K V'ler nasıl performans gösterdiler, bunlardan bahsedeceğiz. Doğal olarak bu tankın teknik özelliklerine de gireceğim ama genel anlamda gireceğim. Çünkü dediğim gibi birçok farklı varyasyonu vardı. Ve videonun sonunda K V birlerin artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. Ama başlamadan önce bugünkü videomuz sponsoru olan Wargaming'den ve World of Tanks'tan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ben uzun yıllardan beri World of Tanks oynuyorum ve oynamayı da devam ediyorum. Oyundan bahsedecek olursak World of Tanks tamamıyla ücretsiz bir oyun. Yani Wargaming'in sitesine girip oyunu indirip hesabınızı oluşturup ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Ha, daha hızlı ilerlemek isterseniz premium hesap veyahut da bazı uygulama içi satın almaları kullanabilirsiniz. Oyunun kuralları son derece basit. İki takıma ayrılıyorsunuz ve amaç süre bitmeden önce karşı takımın bütün tanklarını yok etmek. Bu oyunda ikinci Dünya Savaşı yıllarının efsanevi mekanlarında çarpışabiliyorsunuz. Paris sokaklarında düşman tanklarını kovalayabiliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı yılları ve Soğuk Savaş'ın birçok ikonik tankını da bu oyunda görebilirsiniz. Mesela Leopard bir gibi, mesela Patton tankları gibi ve birçok Rus ağır ve orta tankını da bu oyunda bulabilirsiniz. World of Tanks oyununu merak ediyorsanız ve ona başlamak istiyorsanız benim size çok güzel bir sürprizim var. Bu videonun açıklamalar kısmına bir link bıraktım. Eğer o linki tıklayıp hesabınızı oluşturursanız ve şu anda ekranda gördüğünüz promosyon kodunu da kullanırsanız bu oyuna gerçekten çok güzel hediyelerle başlayacaksınız. Bunlar neler mi? Öncelikli olarak yedi günlük premium hesapla başlıyorsunuz ve kasanızda iki yüz elli bin kredi hazır yüklü olarak sizi bekliyor. Ayrıca garajınızda seviye beş Excelsior tankı da hazır bir şekilde bekliyor.
Bunun dışında oyunun popüler tanklarıyla oynamak isterseniz Wargaming'in sizin için başka bir avantajı daha var. Promosyon paketinin içerisinde Tiger yüz otuz bir, Cromwell B ve T otuz dört seksen beş M tanklarını on maç boyunca bedava kiralama şansınız da var. World of Tanks'a ilk defa başlıyor olsaydım ben bu fırsatı kaçırmazdım. Ha unutmadan videoda bahsedeceğim K V bir ve bu serinin diğer tanklarının tamamı da oyunun içerisinde mevcut. Rus ağır tankları çok güzel bir ağaçtır. Gerçekten de tavsiye ederim. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Konumuz K V bir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Sovyetlerin çok iyi bir tank filosu vardı. Ellerinde bol miktarda hafif tank vardı. Fakat Kremlin'in istediği şey sadece hafif tanklar değildi. Kremlin cephede piyadeyi hem ateş gücüyle hem de zırhıyla koruyacak, destekleyecek ağır bir tank istiyordu. Bu yüzden de bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ağır tank çalışmaları hızlandı. Sovyetlerin daha önceden bazı başarısız ağır tank denemeleri olmuştu. Bu yüzden de farklı prototiplerle yarışmaya karar verdiler. K V bir tankının prototipi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında diğer prototiplerle beraber Fin-Rus Savaşı'na gönderilmişti. Amaç bu prototipleri sahada denemek ve hangisinin daha iyi olacağına karar vermekti. Raporlar gelince K V birin diğer prototiplerden açık ara daha iyi olduğu ortaya çıktı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında K V bir tankı resmen seri üretime girdi. K V bir tankının ismi ünlü Rus komutanı Kliment Voroshilov'dan geliyor. Voroshilov bizim de çok yakından tanıdığımız bir komutan çünkü otuzlu yıllarda Türkiye'yi birkaç ziyarette bulunmuş, Atatürk'le de görüşmüştü. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Voroshilov Halk Savunma Cephesi'nin komiserliğinin başındaydı ve kendisi Leningrad savunması sırasında da şehri koruyan komutandı. Zaten bu sayede de son derece meşhur olmuştu. Bu tanka da o dönemde onun ismini kısaltması olan K V verildi. K V bir tankının ilk versiyonu bin dokuz yüz kırk yılında Sovyet ordusuna hizmete girmeye başladı ve bin dokuz yüz kırk bir yılında ise ilk defa Almanlarla karşılaştı. K V bir tankının ilk prototipi bin dokuz yüz kırk yılı itibariyle Sovyet ordusuna teslim edilmeye başlanmıştı. Tankın üretimi biraz sıkıntılıydı çünkü maliyeti çok yüksekti. Ruslar genellikle ucuz ve basit tanklara yatırım yaptıkları için bu tip ağır tanklar onlar için birazcık maliyetli geliyordu. Fakat bu tankı gerçekten de ürettiklerine değmişlerdi. Çünkü bin dokuz yüz kırk bir yılında Almanlar meşhur Barbarossa Harekatı'na başladıkları zaman karşılarına K V birler çıktığında şok olmuşlardı. Almanlar bu inanılmaz derecede yüksek zırh korumasına sahip devasa tank karşısında afallamışlardı. Almanlar Barbarossa Harekatı'na başladıkları zaman ellerinde genellikle hafif tanklar vardı. Panzer iki, üç, dört gibi tanklar vardı. Ve bunların topları da son derece zayıftı. yirmi milimetreden başlıyorlardı, yetmiş beş milimetreye kadar çıkıyordu. Panzer dörtlerde yetmiş beşlik toplar vardı. Fakat bunlar çok kısa toplardı ve delme etkileri son derece düşüktü. Savaşın ilk başlangıç dönemlerinde Alman tankçıları Sovyetlerin K V birlerinin karşısında tamamıyla çaresizdi. K V birleri hiçbir tank silahı imha edemiyordu. Ellerindeki tank avcısı silahlar da aşırı derecede yaklaşmak zorunda kalıyorlardı. K V birlerden Almanlar savaşın başında çok çektiler. Bu tanklarla başa çıkabilmek için çok uğraştılar.
Ara ara bazı sağlam tankları yakaladıkları zaman onları hemen ele geçirip kendi bölgelerine geçiriyorlardı. Almanlar savaşta ciddi miktarlarda K V bir tankı da kullanmıştı. Zaten K V bir tanklarının yarattığı bu psikolojik yıkımdan ötürü Almanlar panik halinde ağır tanklara yatırım yapmaya başladılar. Neyse, bin dokuz yüz kırk bir yılı itibariyle K V birler Doğu cephesinde Almanlarla kıyasıya bir mücadeleye girdi. Özellikle de Kursk Muharebesi sırasında K V birler Alman tanklarına çok ağır darbeler vurdular. Kursk Muharebesi sırasında Sovyetlerin elinde beş yüz sekiz adet K V bir tankı vardı ve bu tanklar ön hatlarda mücadele ettiler ve çok da başarılı oldular. O kadar başarılı oldular ki Almanlar ele geçirebildikleri K V bir tanklarını hemen modifiye edip Ruslara karşı kullanıyorlardı. O kadar başarılı bir tanktı. Sovyetler kırk üçte Alman ilerleyişini durdurup karşı saldırıya başladıklarında ön hatlarda K V serisi tanklar ilerliyorlardı ve bu tanklar Alman zırhlı birliklerini yok ede ede ilerliyorlardı. K V ailesi o kadar başarılı bulunmuştu ki Sovyet karargahı bu tankın birçok farklı varyasyonunu üretmişti. İlk versiyonlarda sözgelimi doksan milimetrelik zırh kullanılırken ön tarafta, daha sonra bu zırh yüz otuz milimetreye kadar çıkartıldı. Tankın ana silahı olan yetmiş altı nokta ikilik Z I S beş topu da birçok sefer değiştirildi. Daha uzunu konuldu, daha yüksek kalibresi konuldu. Sovyetler bu tankı her türlü şekilde kullanmak istiyorlardı. O yüzden aklınıza gelebilecek her şekilde bu tanklar kullanıldı. K V birin savaş boyunca yirmiden fazla prototipi üretildi. Bunlardan pek azı seri üretime geçti. Mesela en ilginçlerinden biri K V iki tankıydı. K V iki çok ilginç bir tankı, çok tuhaf bir kulesi vardı ve üzerinde yüz elli iki milimetrelik bir topu vardı. Bu araç aslında zırhlı bir obüs olarak tasarlanmış. Zaten personeli de ona Dreadnought diyordu. Ha bu arada hazır konusu açılmışken Almanların K V bir tankına taktıkları isim Russian Colossus'tu, yani Rus devi. K V iki çok heybetli görünse de pratikte çok başarısız bir tanktı. Ağırlığı ciddi anlamda arttırıyordu ve sürekli arıza yapıyordu. Bu yüzden de çok az miktarda üretildi ve karargah bu tankı kısa süre sonra çok ciddi anlamda bir modifikasyona tabi tuttu. Ana top kaldı fakat kule gitti. yüz elli iki milimetrelik o meşhur topu gövdeye gömüldü ve hepinizin çok yakından tanıdığı S U yüz elli iki ortaya çıktı. Dediğim gibi K V birin birçok farklı varyasyonu üretildi. Üzerine birçok modifikasyon yapıldı. bin dokuz yüz kırk üç yılına gelindiğinde bu tankın son versiyonu olan K V seksen beş ortaya çıktı. K V seksen beş aslında K V birin tamamıyla kusursuzlaştırılmış bir haliydi. Zırh koruması iyileştirilmişti, ateş gücü ciddi anlamda yükseltilmişti. Fakat K V seksen beşin de ömrü çok kısa sürdü. Ruslar bundan en fazla yüz kırk adet ürettiler ve bin dokuz yüz kırk üç yılında ise K V bir programı iptal edildi. E şimdi soracaksınız, bu tank bu kadar başarılı madem ki gerçekten çok başarılıydı. Savaş sırasında Almanları çok ciddi anlamda korkutmuştu. Özellikle de Leningrad kuşatması sırasında Almanların şehre yoğun zırhlı birlik sokamamasının temel sebeplerinden biri de bu tanktı. Ama buna rağmen neden oldu da bin dokuz yüz kırk üç yılında bu proje bitirildi diye soracaksınız doğal olarak. Resmi cevap şu. bin dokuz yüz kırk üç yılında artık Almanlar sahaya Tiger gibi, Panther gibi tanklar sokabiliyordu ve seksen sekizlik o meşhur tank savar silahı da artık yoğun bir şekilde Doğu cephesinde vardı.
K V birlerin ise bu kadar yüksek bir ateş gücüne verebilecek cevapları yoktu. Bu yüzden de program bin dokuz yüz kırk üç yılında durduruldu ve bu tarihten itibaren de Joseph Stalin tankları yani I S tankları seri üretime girdi. Gayri resmi cevaba gelecek olursak bu tankın ismi Kliment Voroshilov tankıydı. Voroshilov özellikle de Leningrad kuşatması sırasında o kadar ciddi başarılar elde etmişti ki Almanları geri püskürttükten sonra tam bir halk kahramanı haline gelmişti. E bu durum doğal olarak Stalin'in pek hoşuna gitmemişti. Çünkü Stalin kendisi kadar popüler bir komutanın etrafta dolanmasını istemiyordu. Bu yüzden de bin dokuz yüz kırk üç yılında bazı taht oyunları yaptı ve onun ayağını kaydırdı. Gözden düşmesine sebep oldu. Fakat gözden düşmesi yetmiyordu. İsminin de muharebe sahasında silinmesi gerekiyordu. Bu yüzden de Stalin K V programını kağıt üzerine iptal ettirdi ve bu serinin yeni tanklarına da kendi ismi olan Joseph Stalin'i yani I S'yi verdi. Yani I S serisi tanklar aslında K V'lerin devamlarıydı. Araya sadece Stalin'in kibri girmişti ki ellilerde Stalin öldükten sonra bu tankların ismini değiştirdi ve T serisi olarak devam etti. Zaten ellilerin sonunda Ruslar ağır tank konseptini bıraktılar ve T serisi orta sınıf tanklarla yani artık ana muharebe tanklarıyla yollarına devam ettiler. Şimdi isterseniz K V bir tankların teknik özelliklerine geçelim. Ama dediğim gibi bu seride çok farklı sayıda tank üretildiği için ben ana model üzerinden gitmeyi tercih ediyorum. Joseph Kotin tarafından tasarlanan efsanevi Rus devi yani K V bir tanklarında beş kişilik personel görev yapıyordu. Fakat bu da modelden modele değişiyordu. Mesela K V seksen beşlerde personel sayısı dört iken K V ikilerde bu sayı altı idi. K V birlerin muharebe ağırlıkları kırk dört tondu fakat son versiyonlarında bu ağırlık kırk altı nokta iki tona kadar çıkmıştı. Tankın bu kadar ağır olmasının sebebi zırh korumasıydı. Bu tankın ilk versiyonlarında ön tarafta doksan milimetrelik son derece kalın bir zırh vardı. Yanlar yetmiş beş, arka tarafta yetmiş milimetreydi. Tankın gövde üstünün zırh kalınlığı ise otuz milimetreye kadar çıkıyordu. Savaşın başında zırhı delinmez kabul edilen bu tankın ana silahı ise yetmiş altı nokta iki milimetrelik Z I S beş topuydu. Bu top ilk versiyonlarda kullanılıyordu fakat ilerleyen yıllarda sıklıkla değiştirildi. Bu devasa canavarın kalbinde ise altı yüz beygirlik bir V on iki dizel motoru vardı. Bu motor tankı saatte otuz sekiz kilometrelik bir hıza çıkartabiliyordu. Tankın menzili modeline ve kullanıldığı yere göre iki yüz kilometre ile üç yüz otuz kilometre arasında değişiyordu. Performansı en kötü olan tank K V iki idi. K V ikilerin arazi hızı yirmi beş kilometreye kadar düşüyordu ve maksimum menzilleri de iki yüz kilometreydi. Fakat çoğu zaman yüz ellinci kilometrede bütün yakıtını bitiriyordu. Az önce de size dediğim gibi K V birlerin tank avcısı versiyonu vardı, obüs versiyonu vardı, alev makinesi versiyonu vardı ve Sovyetlerin savaş boyunca geliştirdiği hemen hemen bütün toplarla da bir prototip denemesi mutlaka yapılmıştı. Şimdi isterseniz bu canavarın artılarına ve eksilerine gelelim. Önce artılardan bahsedelim. Artılar oldukça kısa, eksi kısmı bayağı fazla çünkü.
K V bir tankın en ciddi artısı üstün zırh korumasıydı. Özellikle savaşın ilk yarısında Almanlara karşı bu çok ciddi bir avantajdı. Alman panzerleri K V birin zırhını geçmekte çok ciddi anlamda zorlanıyorlardı. Bu tank gerçekten de cephede Almanlara kan kusturuyordu. Bunun dışında K V bir serisi Sovyet mühendislerin üzerinde en fazla çalıştığı tankların başındaydı. Gerçekten de her türlü modifikasyona geliyordu. Üstüne her türlü kuleyi, topu, motoru vesaireyi ekleyebiliyordunuz. Sovyetlerin tank gelişimi konusundaki tecrübelerinin çok büyük bir kısmında K V birin mutlaka bir etkisi vardır. Artıları bitirdik, şimdi eksilere gelelim. Bu tank her ne kadar muharebe sahasında son derece haşmetli ve heybetli görünse de, zırhı geçilmez gibi kabul edilse de aslında problemlerle dolu bir tanktı. En ciddi problemi üretim maliyetleriydi. Sovyetler biliyorsunuz nitelikten çok niceliğe önem verirler. Düşmanın karşısına olabildiğince kalabalık çıkmayı tercih ederler. Fakat K V bir tankı birçok özelliği yüzünden bu ihtiyaçları, bu beklentileri karşılamıyordu. K V birlerin üretim maliyetleri çok yüksekti. Üretim süreçleri de çok zahmetliydi. Zaten savaş boyunca K V bir ve türevlerinden en fazla beş bin iki yüz civarı üretilebildi. Daha fazla çıkılamadı. Yahu beş bin iki yüz az mı? Bayağı bol miktarda üretmişler diyebilirsiniz ama ikinci Dünya Savaşı şartları için beş bin iki yüz gerçekten de son derece gülünç bir rakam. Yani matbaada el ilanı basar gibi tank üreten Sovyetlerin sadece beş bin K V bir ile sınırlı kalması gerçekten de üretimin ne kadar zorlu olduğunun en ciddi kanıtı. Bunun dışında K V birler çok ağır ve çok hantal tanklardı. Zaten bu yüzden de sürekli arıza veriyorlardı. K V birlerin en sık arıza veren kısmı transmisyondu. Transmisyon sürekli olarak yolda arıza yapardı. Bunun dışında süspansiyon sistemi de sürekli olarak bozulurdu. Ve bu tank bozulduğu zamansa orada bırakılırdı. Çünkü T otuz dördün aksine bozulan bir K V biri tamir edip tekrar yola çıkartmak imkansız gibi bir şeydi. Arıza yaptığı için yolda kalan K V bir tanklarının birçoğunu Almanlar ele geçirdi ve modifiye ederek Ruslara karşı kullandılar. Dönemin şartlarına göre K V bir devasa bir tanktı ama içi berbat durumdaydı. Personel bu tankın içinde olmaktan nefret ederdi. Gerçekten de bu tank insanların kullanacağı şekilde tasarlanmamıştı. Personel sürekli olarak bundan şikayet ediyordu. Fakat Sovyet mühendisler içerideki yaşam alanlarını düzeltmek yerine tankın zırhını kalınlaştırmayı tercih ediyorlardı. Bu yüzden de Sovyet askerleri arasında K V bir tankları ile ilgili çok da hoş muhabbetler dönmüyordu. Üstelik savaş ilerledikçe K V bir tankın ateş gücü de ciddi anlamda zayıflamaya başlamıştı. Hatta bir noktadan sonra T otuz dördün bile gerisinde kalmaya başlamıştı. Bu yüzden de bir noktadan sonra K V bir yürüyen bir çelik yığınından farksız hale gelmişti ve ana silahı da Alman tanklarına karşı etkisiz kalmaya başlamıştı. Ateş gücü konusunda birçok modifikasyon yapıldı fakat K V tanklarının büyük bir bölümü yetmiş altı nokta ikilik zayıf topuyla savaşın sonuna kadar görev yapmak zorunda kaldı. Aslında K V serisiyle ilgili anlatılacak daha birçok şey var ama hepsini anlatmaya kalkarsam bu video saatler sürer. O yüzden de ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Wargaming linkini de oraya ekliyorum. Promosyon kodu da orada, haberiniz olsun. Bu arada bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adresleri de orada. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.